Yabancılar Borsa otuzda son beş günde hangi hisselerde payını artırdı? Bu çalışmada Borsa otuz hisselerinde yabancı paylarına bakacağız. Yabancıların son beş günde hangi hisselerde paylarını artırıp azalttığını göreceğiz. Borsa otuzda ilk on hissede yabancı payları. Sıralama isim sırasına göredir. Borsa otuzda ikinci on hissede yabancı payları. Listede hem yabancı payları hem de kaç gün artış olduğu yer alıyor. Borsa otuzda üçüncü on hissede yabancı payları. Son beş günde sürekli azalma ve artışlar yabancıların paylarındaki seyri görme açısından önemlidir. Listedeki şirketlerde pozitif gün sayısı bir gün önceye göre yabancı payının artıp artmadığını göstermektedir. Toplam satırında son beş günde yabancı payında artış olan gün sayısı yer alıyor. Listedeki verilere göre yabancı payı beş gündür artan bir hisse var Koç Holding. Listedeki verilere göre son beş günde yabancı payı azalan iki hisse var Ereğli Demir Çelik ve Sasa. Bu hisselerde yabancı payı gerilemesine rağmen oldukça düşük. Erdemir'de yabancı payı yüzde on sekiz virgül altmış altı ile on dokuz virgül on beş arasında. Sasa'da yabancı payı yüzde yedi virgül otuz bir ile yedi virgül altmış dört arasında bulunuyor. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.